Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir Raid Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda Medusa'nın kız kardeşi olan ve oyuna yeni gelecek olan efsanevi kahramanın özelliklerini ve becerilerini inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Bildiğiniz gibi Discord grubumda gelecek olan güncelleme hakkındaki duyuruyu yaptık ve e, Hydra Boss'la birlikte kafalarının özelliklerini, dezavantajlarını filan Discord grubumuzda paylaştık ama benim bu e, şeyde dikkatimi çeken yeni gelecek olan efsanevi kahramanın özellikleriydi. O yüzden hızlı bir şekilde hemen videoya oturdum ve sizlerle birlikte bu kahramanı inceleyeceğiz birazdan. Bildiğiniz gibi bu kahraman parça çağır ile gelecek. Yani parça çağıra gelecek ve parça çağıra gelecek arkadaşlar. Hydra Boss'tan düşürdüğümüz parçalar ile çağırabileceğiz. Kahraman e, Kara Elfler Endeksinde. Ben becerilerini Discord'dan bir arkadaşımın sayesinde çevirdim. Teşekkür ediyorum ona. Ben telefonumdan okuyacağım. Sizlere yine ekrana veririm arkadaşlar kahramanın e, becerilerini. Evet arkadaşlar, söylemiş olduğum gibi kahramanımız efsanevi bir kahraman ve Kara Elfler Endeksine gelecek. Ve hiçlik türü bir efsanevi kahraman, yani mor renkli bir efsanevi kahraman diyelim ve kahramanımızın ismi Mithrala. Mithrala bildiğiniz gibi zaten bir önceki videolarımda da söylemiştim, bu Medusa'nın kız kardeşi olarak gelecek ve taşlandırma gibi bir özelliğinin olacağını da söylemiştim. Şimdi bakalım becerilerine birlikte. Arkadaşlar birinci becerisi diyor ki rastgele iki düşmana saldırır. Her saldırı yüzde seksen ihtimal ile iki turluğuna yüzde beşlik zehir dezavantajı verir. Yani birinci becerisinde iki turluğuna iki kez saldırdığı için iki tane zehir verecek. Yani birinci beceride olabilecek güzel şey ve kitaplarında yüzde yüz oluyor bu ihtimali arkadaşlar. Evet, A iki becerisi. Tüm düşmanlara saldırır, iki turluğuna nazar etkisi verir. Aynı zamanda tüm dost şampiyonlara iki tur için yüzde altmışlık bir defans arttırma ve yüzde ellilik bir hasar, hasar arttırma, yani atak arttırma avantajı verir arkadaşlar. Ve kitaplarında bunu üç turda bir yapacak. Yani üç turda bir rakibe ee, nazar dezavantajı verirken müttefiklerinin defansını ve atağını arttıracak güzel bir e, özellik ki bunu da üç turda yapması ayrı bir güzel. Ve kahramanımızın üçüncü becerisi. Tüm dost müttefiklerden tüm olumsuz etkileri kaldırır. Ardından iki turluğuna yüzde yirmi beşlik güçlendirme ve dost birimlerin max H P'sinin yüzde otuzu kadar kalkan kazandırır arkadaşlar. Dost birimlerin max, yani müttefiklerinin e, max H P'lerine göre kalkan verecek. Yani takımın içerisinde sağlam H P'li bir kahraman koyduğumuzu varsayarsak ki e, yani yüzde otuzluk bir kalkanla o kahraman bayağı bir sağlam olacak. Yani alacağı kalkan kendisinin max H P'sine göre olacak arkadaşlar. Ve kitaplarında bunu da üç turda bir yapacak. Çok güzel değil mi? Ben çok beğendim kahramanın tüm becerilerini ve en çok beğendiğim özellik pasifi. Çünkü pasifinde yeni bir avantaj var. Bu avantaj taşa çevirme avantajı arkadaşlar. Okuyalım birlikte. Bu şampiyona nazar etkisindeki bir düşman saldırırsa yüzde elli ihtimal ile saldıran düşmana bir turluğuna taşa çevirecek arkadaşlar saldıran düşmanı.
Ve bildiğiniz gibi bu kahraman kendisi zaten nazar dezavantajını ikinci becerisinde çok rahat bir şekilde veriyor ve isabet kastığınızda ihtimal yok. İhtimalsiz şekilde nazar dezavantajını rakibe yerleştirecek ikinci becerisinde. Yani haliyle burada yüzde elli ihtimal ile rakibi taşa çevirme dezavantajı kazanacak. Şimdi birazdan taşa çevirme dezavantajının da detaylarını anlatacağım sizlere. Ve pasifi devam ediyor. Diyor ki bir dost birime nazar etkisi altındaki bir düşman saldırırsa yüzde otuz ihtimal ile bir turluğuna saldıran düşmanı da yine taşa çevirecek. Aynı zamanda bu şampiyonun direnci şampiyonun isabet değerleriyle orantılı olarak artacak diyor. Yani hem isabetini arttıracak hem de direncini arttıracak diyor anladığımız kadarıyla. Şimdi arkadaşlar şimdi biraz varsayımlarda bulunacağız. Bu kahramanı kullanıyormuş gibi düşüneceğim ben. Yani rakipte bir tüm müttefiklere, daha doğrusu rakipte bir alan vuran hasarı, alan hasarı vuran bir rakip olduğunda büyük un gibi diyelim. Veya işte e, kafatası tacı gibi bir rakip olduğunda hem müttefiklere vuracak hem de bu kahramana vuracağı için taşa çevirme olasılığı yüzde seksen olacak. Ama tekli vuruş yapan bir rakip varsa eğer e, hasarını bu kahramanda kullanırsa bu kahramanı yüzde elli ihtimalle taşa çevirirken e, vurduğunda yüzde elli ihtimalle taşa çevrilirken rakip e, müttefiklerine vurursa yüzde otuz ihtimalle taşa dönecek. Yani şimdi e, taş çevirme avantajı bence çok güzel ve avantajının ben e, şeysini de çevirdim Türkçe'ye, özelliğini. Evet, ekrana da görselini veririm bu avantajın, yani değişik bir dezavantaj, daha doğrusu avantaj değil dezavantaj, değişik bir dezavantaj ve oyunda hiç karşılaşmadığımız bir dezavantaj ve ilk e, dezavantajda e, görmüş olduğunuz gibi bu kahramana gelecek. Şimdi bu dezavantajın etkisi arkadaşlar, hedef üzerindeki tüm avantajları kaldıracak. Ve bu dezavantajı yediğinde hedef herhangi bir şekilde avantaj almayacak. Yani müttefiklerin içerisinde bu kahramana dezavantaj verdikten sonra buzlandırma şey taşlandırma dezavantajını aldıktan sonra müttefikin içerisinde hiçbir avantaj veren kahraman bu kahramana dezavantaj avantaj veremeyecek arkadaşlar. Ve devam ediyor. Diyor ki avantaj uygulanamaz ancak diyor dezavantaj bu kahramana uygulanabilir diyor. Yani bizim takımımız hala o e, rakibin üzerine işte e, ne bileyim işte aktif becerileri bloklama e, dezavantajlarını, işte iyileşme azaltma dezavantajlarını falan hala verebilecek. Ama o kahraman taşla, taşa dönmüş kahraman e, herhangi bir şekilde takımın içerisindeki müttefiklerin avantajlarından yararlanamayacak. Bir nevi avantaj bloklama gibi bir şey de olacak yani üzerinde. Ve devam ediyor, diyor ki taşa çevrilmiş şampiyon turlarını atlar, yani yeteneklerini yapamaz diyor arkadaşlar. Yani yetenek kullanamayacak, birinci ikinci becerisini kullanamayacak ve yeteneklerinin bekleme süresi sabit kalır. Yani yeteneklerinin herhangi bir şekilde soğumaya girmeyecek, gerçek korkuda gibi soğumaya giriyor bildiğiniz gibi gerçek korku dezavantajında yeteneği kullanamadığında soğumaya giriyor ya. Bunda soğumaya girmeyecek ama kullanamayacak diyor. Ve ek olarak da bomba dezavantajından alınan hasar hariç diğer aldığı hasarlar yüzde altmış azalır. Yani Taş, taşa çevrilmiş bir rakibe vururken hasarınız yüzde altmış azalacak. Yani buz e, verdiğiniz bir rakibe nasıl vururken hasarımız düşüyorsa bunda da bu şekilde rakibe vuracağımız hasar düşecek. Ve taşa çevrilmiş bir rakibe vurduğunuz zaman bomba dezavantajıyla vurursanız eğer alacağı bomba hasarı yüzde üç yüz daha fazla vurur. Yani bu kahramanı kullanırken bomba veren, dezavantaj veren kahramanları da yanına koyduğunuzda sağlam hasarlar indireceğiz. Arkadaşlar ben kahramanı gerçekten çok beğendim. Yani oyuna yeni bir çağ atlatacak bir kahraman ve e, haliyle Hydra Boss'tan parçalarını toplamak da oldukça zor olacak ki yani ulaşılması biraz zor gibi görünüyor. Ancak yani sonuç itibariyle hepimizin alabileceği, ücretsiz bir şekilde alabileceği hem de e, bir kahraman olacak ki ben çok beğendim. Zehirinden tutun, avantajlarından, dezavantajlarından, iyileştirmesinden, kalkanından, taş, taşa çevirmesinden e, ve İnanıyorum ki birçok bölümde de bu kahraman arkadaşlar, yani kıyamet küresinden tutun Clan Boss'ta bile, e, ondan sonra arenada, arenada çok güzel işler yapacağını düşünüyorum ben rakibe. E, yani bu taşa çevirme dezavantajını verdiğinde rakibe büyük sıkıntılar yaratacak. Yani dondurma dezavantajı gibi veya gerçek korku dezavantajı gibi değil bu dezavantaj. Daha güzeli, daha çeşitlisi yani. <laughs> Hem dondurma dezavantajı verdiğiniz zaman rakibe, örnek vermem gerekirse rakip hala bir avantaj alabiliyor üzerine. Ama burada herhangi bir şekilde avantaj alamayacak, defansını arttıramayacak. Yani tamamen her şeye açık, hasara, hasar vurmaya açık bir kahraman olacak. Arenada da güzel olacak yani arkadaşlar. Arkadaşlar işin özü, ben e, söylemiş olduğum gibi kahramanı beğendim. E, kesinlikle Hydra Boss'a girmeye değecek, parçalarını toplamaya değecek bir kahraman. Her şekilde, her yönüyle kullanışlı bir kahraman olacak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha detaylı bilgiler için e, Discord grubumuzdaki duyurudan bakabilirsiniz. Gelecek olan güncellemedeki yeni Hydra Boss kafalarının filan özelliklerini filan paylaştılar. Biz de orada paylaştık. Ben videomda sadece yeni gelecek olan efsanevi kahramanı merak ediyordum ve sizlerle birlikte becerilerini e, incelemek istedim. Oldukça güzel bir becerisi, beceriye sahip bir kahramanmış zaten. Umarım alırız. Yani başka da diyecek bir şeyimiz yok. Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandırmadan da bu gelecek olan güncelleme yaklaşık olarak bir iki hafta içerisinde gelecek büyük bir ihtimal ile. Önümüzdeki hafta gelecektir. Çünkü Klan versus Klan turnuvası beş Aralık'a çekildi. Normalde salı günü olacaktı, pazar günü olacak. Yani beş Aralık'ta Klan versus Klan turnuvası olacak. Salı günü olmamasının nedeni de e, gelecek olan güncellemeden dolayı e, pazara çekildi ki salıya kadar bitsin. Salıdan sonra da artık bu güncellemeler girecek oyuna arkadaşlar. O yüzden e, orada duraksamalar olacağı için Klan versus Klan turnuvasını etkileyeceği için de onun için de Klan versus Klan turnuvasını pazar gününe çektiler. Yani haftaya kesinlikle e, bekliyorum bu güncelleme gelir. Yeni kahraman, yeni e, Hydra Boss'a da vururuz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.